Milliyetçi Hareket Partisi iki alternatife de bir hakkın hazırdır. Cumhurbaşkanımız seçimlerin yenilenmesine karar verdiği anda Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu'nun üçüncü maddesinin dördüncü fıkrasında belirtilen altmış günlük süre de işlemeye başlayacaktır. Muhalefet partileri şayet Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinden umut kesmemişlerse, ipe un sermeyi bir kenara bırakma düşüncesine sabitlenmemişlerse, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde makul bir tarihin uzlaşmayla belirlenmesinin önünde hiçbir engel kalmayacaktır. Demokrasimiz rüştünü ispat etmelidir. Sandıktan korkmanın, millet iradesinden kaçmanın hiç kimseye bir yararı dokunmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne yakışır ve yaraşır bir seçim atmosferinin tesisi için elinden gelen tüm demokratik sabır, katkı ve tahammülü gösterecektir. Seçimlerin şölen havasında yapılması hepimizin görevidir. Sandık er meydanıdır. Sandık milli iradenin tecelli meyanıdır. Muhalefet partilerinin çekinecek ve ürkecek bir durumları yoksa, gerçekten de demokrasinin vazgeçilmez ilkelerine bağlı olduklarını iddia ediyorlarsa, buyursunlar, Halep oradaysa arşın meclistedir. Ve Gazi Meclisimiz Türk milletinin demokratik hükmü, iradesinin onuru, yüz üç yıllık medarı iftiharıdır. Konuşarak, tartışarak, uzlaşarak, anlaşarak, görüş birliği vasatını oluşturarak Türkiye'mizi hep birlikte seçime taşıyalım. Kaldı ki Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim. Sözü ve kararı hep birlikte aziz milletimizin kutlu iradesine tevdi edelim. Değerli milletvekilleri, ne aradığını bilmeyenin bulunduğunu anlaması mümkün değildir. Rotası belirsiz, pusulası bozuk, dümeni kırık bir geminin güvenli bir limana yanaşması da akıl ve mantık işi değildir. Bizim rotamız belli, ne aradığımız bilinmektedir. Erdemden mahrum, ezberden mülhem bir siyaset mücadelesi içinde olmadığımızı en iyi bilen sizlersiniz. Hülasa Milliyetçi Ülkücü Hareketi'nin her şerefli mensubudur. Her şeyin mühim noktası iyi bir başlangıçtır. İyi bir başlangıç yarı yarıya başarı demektir.
Her başarının ardında çalışmanın fazileti vardır. Her başarı sırtını verilen emeklere dayamıştır. Biz çalışmayı hayat ve hürriyet kaynağı olarak kabul ediyoruz. Biz çalışmayı bulmaca içindeki bulmacaları çözme fırsatı olarak görüyoruz. Merhum şairimiz Arif Nihat Asya'nın dediği gibi, ışığı özümüze aldık yürüyoruz. Gölge arkamızdan ister gelsin ister gelmesin. Buna da hiç kafa yormuyoruz. Silik parayla yazı tura atanlara hiç aldırış etmiyoruz. Geçmişi masalda, geleceği falda görenleri ciddiye almıyoruz. Sahte demokratları, sanal özgürlük taraftarlarını elimizin tersiyle itiyor, önümüze bakıyoruz. Çıra gibi olup da işleri ışıklardan çok olanlarla meşgul olmuyoruz. Bundan sonra olmama kararındayız. Ayı olmayan, yıldızı kaybolan, sansür edilmiş bir geceye değil, pırıl pırıl parlayan bir gündüzün güneşi olmaya talibiz. Bunu da hak ediyor, layık olduğumuzu düşünüyoruz.